Yine, yine bir <laughs> videoyla birlikteyiz. Artık her hafta çekmek zorunda kalıyoruz. Konu anlamaya, anlaşılmayan noktalar olduğu zaman videoyla konuyu pekiştirmeye çalışıyoruz. Burada toplama ve <clears throat> çıkarma işlemlerinden bahsedeceğiz. Ee, tekrar yapmış olacağız. Şöyle e, şu şıktan, yani biz şu şıkları çözmüştük. Bu şıktan devam edelim. D şıkkı ne dedik? Çıkarma toplama yapabilmek için kesirlerde paydalarının eşit olma zorunluluğu var. Genelde beşinci sınıf itibariyle e, şu oluyor. Paydalar büyük olan da eşitleniyor. Müfredat dahilinde bu var çünkü. iki ile genişlettiğim zaman burası on dört bölü on oluyor. yedi bölü ondan da çıkarırsam geriye yedi bölü on kalıyor. Payı çıkarıyorum sadece. Payda sabit kalıyor. Kalemi biraz daha küçültürsek ve rengi de değiştirirsek böyle biraz daha renkli bir kalem olsun. Kişiliğim gibi çok renkli olsun. Şöyle üçe genişletiyorum. altı yapacağım çünkü. dokuz bölü altı eksi beş bölü altıdan cevabımız dört bölü altı çıkar. Ama bir kesir genelde şıklarda en sade halde olur arkadaşlar. Çift olduğu için ikisini de ikiye böldüm. yirmi var, on var. onu yirmiye götürebilirim. on üç bölü yirmi eksi altı bölü yirmiden cevabımız yedi bölü yirmiye dönüşür. Şimdi bir tam sayıyla e, işlem yapacağız. Tam sayı ve bir kesirle. İki tane yöntem var. E, birincisi paydaları eşitlemek. Yani bir tam sayı paydasına bir konularak kesire dönüştürülebilir. Paydası bir olduğu için üç yapmaya çalışacağız. Niye? Eşitlemesi gerekiyor çünkü. Eşitlenmesi gerekiyor. O zaman burası üç bölü üç olacak. Yine payı topluyorum sadece. Payda sabit kalıyor. Diğer yöntemden de bahsedeceğim. Şimdi ondan bahsedeyim. Bakın. Hani bir tane daha normal çözelim. Şöyle beş ile genişletiyorum. on bölü beş yapıyor. Bu da üç bölü beşti arkadaşlar. O zaman on üç bölü beşe dönüşüyor. Neymiş o diğer yöntem? Şu. Çarp ekle metodumuz var arkadaşlar. Bu da tam sayılı kesiri bileşiğe çevirme mantığıyla bakın. üç kere iki yapıyorsun. altı. bire ekliyorsun yedi. Paydan iki zaten. üç kere on otuz. üç daha otuz üç. Çıkarma olsa çıkaracağız yani normal olarak. iki kere dört sekiz. üç daha on bir. Paydamız da dört. Bakın böyle daha pratik oluyor. dört kere beş yirmi. üç ekleyeceğim. Cevabımız ne olacak? yirmi üç bölü beşe dönüşmüş olacak. Gördüğünüz gibi iki yöntemi de kullanarak çözebilirsiniz. Çıkarma olandan da bahsedeceğiz. Ee, Önce normal çözmeyelim hiç. Direkt yapalım. bir kere dört dört. üç çıkarıyorum. bir kalıyor. Bakın paydam değişmiyor. iki kere iki dört. bir çıkarıyorum. üç. Paydam yine aynı. bir kere beş beş. iki çıkardım. üç. Paydam aynı. dört kere yedi yirmi sekiz. iki çıkarıyorum. yirmi altı bölü yedi. bir kere üç üç. iki çıkarıyorum. bir bölü üç oluyor. beş kere on elli. yedi çıkarıyorum. kırk üç oluyor. Bakın paydalara zaten hiç dokunmadım. Burada şöyle bir sıkıntı yaşayabiliriz belki. Ee, hani artı bakın tam sayı solda olduğu zaman sıkıntı yok ama belki sağda olduğu zaman şöyle bir sıkıntı yaşayabiliriz. yirmi üç bölü on eksi iki diyelim mesela arkadaşlar. Bunu yaparken dikkat edeceğiz. Şimdi iki ile onu çarpacağız yirmi. Ama yirmi üçten yirmiyi çıkaracağız. Hani böyle durumlarda sıkıntı yaşamayalım. Bakın on kere iki yirmi ama eksi olduğu için yani yirmi üç eksi yirmiye dönüşüyor. Bu da üç bölü on olarak getiriyor. Şunda bir sıkıntı yok. Az önce yaptığımızda da bir sıkıntı yok ama burada sıkıntı yaşamanızı hani istemem. Bu yöntemi uygulayacaksınız ama uygulayacaksanız ama zaten hani öğrendiğimiz gibi ilk başta öğrendiğimiz gibi de yapabilirsiniz. Yani paydalarını direkt eşitleme metodunu kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bununla daha net oluyor. İkisini de kullanabilirsiniz. Bir tam sayıyla e, ne dedik? Bir kesiri topladık. Şimdi iki tane tam sayılı kesiri toplamaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman burada da şunu söyleyebiliriz tekrardan. Toplama yapıyorsak tamları ayrı, kesirleri ayrı toplayabiliriz. Bakın üç ile ikiyi topladım. beş tam. Şu iki kesiri de topladım. Payları aynı olduğu için gönül rahatlığıyla toplarım. dört bölü sekiz. Ama tekrar söylüyorum. Bir kesir e, genelde şıklarda varsa o sade haldedir. En sade halde. O yüzden bunu dört ile de sadeleştirebilirsiniz. Yani A şıkkının cevabını beş tam ikide bire dönüştürebilirsiniz. Aynı mantıkla B'yi de yapıyorum arkadaşlar. yedi ile biri topladım. sekiz. Pay, payları topluyorum. Bakın sekiz tam yedide dört. bir, bir daha C şıkkındayım. iki, dokuz cepte yedi yaptım. Paydalar aynı olduğu için yaptım ama şu an payda farklı. Evet. Bakıyorum. Şimdi ben tam kısmı toplarım yine. D şıkkı için yapıyorum. iki artı bir, üç tam var elimde. Ne yapacağım? bir bölü üçte bir bölü altıyı toplayacağım. iki ile genişletiyorum. iki bölü altı artı bir bölü altıya dönüşüyor. Bu da üç bölü altı yapıyor. Ama bunu da yine en sade halde yazmak zorunda değilim ama yazarsam da daha iyi olur. bir bölü iki. O zaman üç tam ikide bire dönüşüyor cevabımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi değil tabi de. <laughs> O da cevap, bu da cevap oluyor. Evet, devam ediyoruz şuradan. Yine tam kısımları topluyorum E şıkkı için. beş tam yapıyor cepte. Sonra kesirleri toplayacağım arkadaşlar. altı bölü on ve bir bölü ondan yedi bölü ona dönüşüyor. beş tam ve yedi bölü onum var elimde. Bu da beş tam onda yedi yapar. F şıkkı için de yine tam kısımlar altı tam geliyor.
Bunların paydalarını istiyorum. iki bölü dört. bir ile topluyorum üç bölü dört. Bakın e, paydaları hiçbir zaman toplamadım. E, ona dikkat edelim. Gördüğünüz gibi bu yöntem de yine e, güzeldir. Bileşiğe çevirip de toplamada yapabilirsiniz bu arada. E, burada belki şunu söyleyebiliriz. E, geri açalım oraya. Bazı, bazı durumlarda işte bunları e, şöyle diyelim. Şöyle bir örnekten göstereyim size. Sıkıntı olmasın. üç tam beşte iki ile mesela diyor ki bize soru dört tam dörtte dört bölü beş. Topluyorum yedi tam altı bölü beşe dönüşüyor. Şimdi burada gizli bir tam var. Hani onu ee, şey yapmak zorundasınız. Şıklarda böyle bulamazsınız çünkü. Bunun içinde bir tam beşte bir var arkadaşlar. Bir tamı yanına veriyorsunuz. Cevabı buraya götürüyorsunuz. Ya da bileşiğe de çevirerek yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu farklı bir örnekti sadece. Bunlar bu sorular, sorularda yok. Genelde çünkü tam sayılı kesir olursa burası basit kesir olur tanım gereği. Ee, ama yani cevap bu çıktı. Ama dediğim gibi şıklarda bu çok fazla karşımıza gelmez. Devam ediyoruz çıkarmasıyla. Çıkarması için şunu söyleyebilirim. Bir yöntem var ama riskli bir yöntem ee, açıkçası. Yani pratik olarak çözümü. Onu çok fazla kullanmanızı beşinci sınıf itibariyle, beşinci sınıftakiler itibariyle önermiyorum. altı ve yedide kullanmanızı kullanmanızı teşvik edeceğim. Bu da aynı mantık değil tabii ki. Pardon. Bileşiğe çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bileşiğe çevirmeden de yapabiliriz. Ee, neden sıkıntı olacak ondan da bahsedeyim. Ee, tamdan tamı çıkarıp kesirden kesiri çıkarabilirsin burada. Ama nerede sıkıntı olur? Bunların hiçbirinde sıkıntı olmuyor sanırım. Evet. Ee, bunların hiçbirinde sıkıntı olmuyor ama şöyle bir şeyde sıkıntı olur. Biz e, şunları bir çıkaralım. Bakın üçten bir çıktı iki. on beşten yediden bir çıktı altı ama bunlar çıkıyor. Bileşiğe çevirerek de yapabiliriz. Sıkıntı şurada. Örnek veriyorum. üçten beşte dört demeyelim. Şöyle diyelim. üçten beşte birden işte bir tam şöyle iki tam diyelim. iki tam beşte üçü çıkarırken bir sıkıntı söz konusu arkadaşlar. Ne o sıkıntı? Şu. üçten iki çıkar ama bir bölü beşten üç bölü beşi çıkaramazsın. Böyle durumlarda bileşiğe çevirebilirsin veya şunu yapabilirsin. Dediğim gibi altı ve yedide daha çok teşvik edeceğim bunu ama bu üç tamın bir tamını yana pay kısmına verebilirim. iki tama düşer. E, tabii bir tamda ne yapar burayı? Yani beş parça getirir. altıya dönüştürür. Şimdi ikiden iki çıkar sıfır. sıfır tam demeyiz onu da. üç bölü beş olarak bulabiliriz. Ya da tekrar söylüyorum bileşiğe de çevirebiliriz. Ama burada verilen bütün şıklarda tamdan tam çıkabiliyor. Kesirden de kesir çıkabiliyor. Ama bizim verdiğimiz örnekte arkadaşlar ona aykırı bir durum e, söz konusu. Yani burada da dediğim gibi bileşiğe çevirip ondan sonra tam sayılı kesire çevirebilirsiniz bu özellikle. Evet, şöyle devam edelim. Yine bakalım.
Burada da öyle bir sıkıntı söz konusu değil mesela. Örneğimizde beş tam ikide bir ama iki ile genişletmem lazım. beş paydasının eşit olması lazım. beş tam dörtte ikiden üç tam dörtte biri çıkaracağım. Bak sayıdan sayı çıkıyor. Kesirden de kesir çıkıyor. Gönül rahatlığıyla yapabilirim. Gördüğünüz gibi. Bakıyorum buraya. Zaten bu tam sayı. iki kere dokuz on sekiz. sekiz çıkardım. on bölü dokuz. Pratik yöntem demiştim. Bu toplama zaten toplamada hiç sıkıntı yok. altı tam. Bunu da üç ile genişletiyorum. üç bölü on iki yapıyorum. on ikide altı tam on ikide ona dönüşüyor. Tabi sadeleştirerek yazar demiştim. Gördüğünüz gibi altı tam beş bölü altı olarak cevaba ulaşabilirim. Evet. Yöntemler bu şekilde. Şöyle birkaç tane test sorusu çözerek birkaç tane değil, bir sayfa, iki sayfa, bir ya da iki sayfa bitirmeye çalışalım. Şimdi burada bakıyoruz. Bir topla iki tane toplama işlemi var. Ee, sağda ve solda ayrı ayrı olmak üzere. Hepsini en büyüğe eşitler, eşitlersek daha sağlıklı olur. altı yapıyorum. üç ile genişletiyorum. Yani altı bölü on iki, dokuz bölü on iki eşittir yedi bölü on iki artı bir tane kesir. O kesiri buluruz. Bura on beş bölü on iki yapıyor. on beş bölü on iki eşittir yedi bölü on iki artı üçgen. Şimdi e, baktığımız zaman arkadaşlar on beş var. Paydaları eşit. sekiz payımız lazım bize. sekiz bölü on iki gibi bir kesir lazım. Diyeceğiz ki şıklarda yok. Tabii ki yok. Çünkü ne dedik? En sade halde cevap karşımıza çıkar genelde. Gördüğünüz gibi. İkinci soru yine aynı mantıkta bir soru ama burada şöyle bir sıkıntı var. Şimdi burada yani sıkıntı yok çok fazla. Bir toplama işlemi verilmeyen burada. O zaman ne yaparsın? Sonuçtan e, yani toplananlar e, toplamdan toplananları çıkarız değil mi? on bir bölü on ikiden üç bölü on ikiyi çıkarırım. Bu da neye dönüşür? sekiz bölü on iki. He. dört ile sadeleştirelim o zaman. Kesir sonuçta sadeleşebiliyorsa sadeleştirilir. Ne yapıyor bu da bakın? iki bölü üç yapıyor. A burada ikiymiş. Cevap da A'ymış. Ne kadar tesadüf. Evet, bu yöntemde ise arkadaşlar bakıyoruz. Bakın bir kere üç üç ama yedi eksi üç yapıyorum. dört bölü üçe dönüşüyor. Toplama sıkıntı yok. altı, beş daha on bir bölü altı. Toplayacağım ikisini de. Ama bunun da paydasını altı yapmam lazım. sekiz bölü altı. sekiz bölü altı ile on bir bölü altıyı toplarsam da cevabım on dokuz bölü altı yapar. Şıklarda yok. Niye yok? Çünkü tam sayılı kesir olarak istiyor. on dokuzu altıya bölüyorum. üç. Payım bir. Gördüğünüz gibi paydam zaten sabit. Bu da tam kısmım. Gördüğünüz gibi. Dördüncü sorudan devam ediyoruz. Baktığımız zaman bir çıkarma işlemi var. Gördüğünüz gibi bakın şöyle düşünelim. Eksilen çıkan fark hepsi birbiriyle bağlantılı aslında matematikte. Bu eksilen arkadaşlar. Burada verilmeyen eksileni bulmak için çıkanla farkı toplarsınız.
beşinci sınıfın ilk konularından. O zaman şu ikisini toplayarak cevaba ulaşabilirmişim. iki tam üç bölü dört artı üç tam dörtte bir. Tamları topladım beş. Bunu da topladım dört bölü dört. dört bölü dört bakın. dört bölü dört. Cümle, e, söylediğim kelimelerin anlamı dört bölü dört. Ne bu? dört dörde bölünce ne buluyorsun? Aa, bir. Demek ki beş burada, bir burada. elli bir yapmıyor tabii ki. Benim memleketim Niğde. Ama elli bir yani yan yana gelmiyor. beş artı birden altıya ulaşabiliyoruz. Evet. Bir doğal sayıyı bir basit kesire toplarken payda eşitlemeden e, yanına da yazabiliriz diye bir özellikten bahsetmiş. Tamam. Bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Biz bir işlemlerimizi yapalım. Ya ilgilendirmiyor derken biliyoruz zaten. iki ile genişletiyorum. dört bölü altı yapıyor. bir ile ekliyorum. beş bölü altı. Yıldızmış bu. Yıldızlı not gibi. Bu da bir toplam işlemi arkadaşlar. iki ile genişletiyorum. dört bölü altı yani şuna dönüşüyor. iki tam bir bölü altı artı üç tam dört bölü altıya dönüşüyor. Bu da beş tam beş bölü altı yapıyor. Tam kısımları topladım. Şimdi bizim beş bölü altı yıldızsa beş tam beş bölü altı nedir? beş fazlasıdır. Çünkü beş eklenmiş. beş tam beş bölü altı neye dönüşür? Nedir bizim bir nevi? beş artı beş bölü altıdır. Örnekte de burada vermiş, e, göstermiş. Devam ettik. Bir çıkarma işlemi söz konusu arkadaşlar. Paydalısının hepsini yirmi dörtte eşitleyebilirim. Hemen altı ile iki. on sekiz bölü yirmi dört eksi üçgen bölü yirmi dört eşittir on bölü yirmi dört. Bakıyorum buraya. Paydalarım bak bu da paydası, bunun da paydası yirmi dört. Eksen çıkan fark gibi düşünürsen buradaki bölgeyi on sekizden onu çıkararak bulabilirsin. Evet. Devamını da getirebiliriz. Konuyu iyice bir temelini oturtmuş oluruz. Bir toplama işlemi arkadaşlar. Mantık çok basit. Nedir o mantık? Top, birinci toplam, ikinci toplam, bu da toplam. Sonuçtan bunu çıkararak sonuca ulaşabiliriz. Sonuçtan onu çıkararak sonuca ulaşırız. Gerçekten çok da mantıklı bir cümle oldu. Evet. Şimdi çıkarırken yediden üç çıktı dört. Bundan bu çıkarsa hiçbir şey kalmaz. sıfır kalır. Birbirini yok eder. Çünkü aynı sayıdan aynı sayıyı çıkarırsan kesir olsun, harf olsun hiç fark etmez. Sonuçta bir şey kalmaz geriye, sıfır kalır. Devam ettik. Hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Hepsinin paydaları onu on sekizde eşitleniyor arkadaşlar. Çok da kolay bir soru. altı ile genişletiyorum. altı bölü on sekiz. Bu da on üç bölü on sekiz yapar. altı ile genişletiyorum. on iki bölü on sekiz. Bakın zamanla tasarruf ettim. Biri oraya koydum hemen. Çok vakit kazandım. iki ile genişletiyorum. iki bölü on sekiz. Cevabım on üç bölü on sekiz yapıyor. Demek ki Denizli'ymiş. Ben yine de bakayım da. dokuz ile genişletiyorum. dokuz, beş daha on dört bölü on sekiz. on üçe de çok yakın. İşlem hatası falan yapın diye onu koymuşlar.
Ama siz yapmazsınız umarım. Devam ediyoruz. dokuzuncu sorudan. on bölü on bir kesri hangisiyle toplanırsa bir tam elde edilir? Yani bir tam nedir? Hani tek tek deneyebiliriz ama on bölü on iki soru bana şunu soruyor. Soruyu e, sorduğunu Türkçesini işleme dökebilirim. on bölü on iki artı diyor, soru işareti bir yapsın. Hmm, bir yapsın. O zaman bir toplama işlemi var. O bilinmeyeni nasıl buluruz? birden on bölü on iki deneye, deneyerek yapmaktansa bu, bu da e, matematiksel bir çözüm olur. Çarp on iki çıkar onu. iki bölü on iki yapsın. Şıklarda yok. Tabii ki olmayacak. İkisi de çift olduğu için iki ile sadeleşecek arkadaşlar. Bu da bizi Bartın'a götürecek. Zaten Bartın'dayız genel olarak. Çıkarma işlemi var. Çarptım on iki. ikiyi çıkardım. on bölü dört. Bakın burada tuzağa düşebilirsiniz. Burada dört vermeyebilirdi. iki verebilirdi. Sadeleştirmek zorunda kalırdık. Formatta dört var. O yüzden gönül rahatlığıyla devam edebildik. Son sorumuza kadar geldik arkadaşlar. Çok da kolay bir son soru. Paydalar eşit. Çıkarmış doğrudur. iki ile genişletiyorum. dört bölü on yapıyor. Çıkardı doğru. Cevap Ceyhan diye hissetmiştim ve Ceyhan'mış. Zaten iki şık kaldı. dört ile genişletiyorum. dört bölü on iki eksi bir bölü on iki yapıyor. Bu da üç bölü on iki yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir farkla kaçırmış oluyoruz. iki ile genişletiyorum. iki bölü dört eksi bir bölü dört. Bu da bize bizi bir bölü dörde götürür. Evet. Gördüğünüz gibi konuda hani çok büyütülecek bir şey yok. Tak tak işlemleri, işlem kabiliyetimizi geliştirirsek daha rahat sonuca ulaşırız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.